Merhaba canlar. Bugünkü videoda sizlere yarın gerçekleşecek olan Dolunay'la ilgili hem bilgiler aktaracağım hem de birbirinden farklı ritüellerden söz edeceğim. Elbette ki videonun sonunda bir meditasyonu da yine sizinle birlikte gerçekleştireceğiz. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört yani yarın Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Türkiye saatine göre saat on altı elli üçte gerçekleşecek. Böylelikle sizlere burada anlatacağım ritüelleri bu gece uygulayabilirsiniz. Peki bu tarihin bizlere müjdelediği başka şeyler yok mu? Elbette ki var. Jüpiter İkizler Burcu'na giriş yapıyor ve çok güzel gelişmeler bizleri bekliyor canlar. Hadi gelin hep birlikte hem Dolunay hem de Jüpiter'in İkizler Burcu'na girişiyle ilgili bilgiler edinelim. Dolunaylar çok eski çağlardan beri hem bilimsel hem de mistik açıdan hepimizi büyülemiştir. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan bu dolunay da gerçekten bir istisna değil. Dolunaylar Dünya, Güneş ve Ay'ın aynı hizaya gelmesiyle oluşuyor. Bunu artık hepimiz biliyoruz ve genellikle çok güçlü enerjiler yayar. Bu durum bizlerin duygusal ve fiziksel durumumuzu oldukça fazla etkileyebiliyor. Burçlar üzerinde de çok belirgin etkiler yaratacak. Özellikle Yay burcunda gerçekleşecek olan bu dolunay macera, öğrenme ve keşif konularında enerjileri arttıracak. Madem dolunay Yay burcunda gerçekleşiyor, o halde Yay burcunun özellikleri de ön plana çıkacak diyebiliriz. Özgürlük, bilgi arayışı, yeni maceralara atılma isteği yoğunlaşabilir. Aynı zamanda İkizler sezonunda bulunduğumuz için, yani İkizler sezonuna denk geldiği için iletişim, öğrenme, bilgi paylaşımı konularında da etkiler göreceğiz. Bu da ilişkilerde ve kişisel gelişimimizde önemli bir dönem olacaktır canlar. Bu dolunay sırasında Mars ve Uranüs gibi gezegenler de etkileşimde bulunacak. Ani değişiklikler ve beklenmedik olaylar getirebilir. Bu yüzden esnek ve açık fikirli olmamız çok önemli canlar. Biraz ritüellerden söz edelim. Her zaman söylediğim gibi güçlü enerjilerden faydalanmak ve kişisel gelişimimizi desteklemek için çeşitli ritüeller yapabiliriz ve bunlardan yapabileceğimiz ilk adım, yani atabileceğimiz ilk adım temizlik ve arınma ritüeli.
Temizlikle negatif enerjilerden arınmak ve yeni başlangıçlar yapmayı hedefliyoruz. Bunun için adaçayı veya palo santo tütsüsü, beyaz bir mum, deniz tuzu ve su kullanabilirsiniz. Adaçayı veya palo santoyu yakabilir, dumanını evinizde dolaştırarak negatif enerjilerden temizleyebilirsiniz. Beyaz mumu yakarak meditasyon yapabilir, deniz tuzu eklenmiş su ile duş alarak fiziksel ve ruhsal temizlik yapabilirsiniz. En önemli adım ise niyetlerinizi belirlemektir. Gelecek dönem için, geleceğiniz için, hayalleriniz için hedef ve niyetlerinizi tam olarak tespit etmelisiniz. Bir defter veya kalem, beyaz bir mum, kristaller kullanarak sessiz bir ortamda meditasyon eşliğinde zihninizi sakinleştirip beyaz mumu yakabilirsiniz. Defterinize de niyetlerinizi yazabilirsiniz. Bu süreçte kristalleri de yanınızda bulundurarak enerjilerinden faydalanabilirsiniz. Ancak kristal bulamıyorum diyenler mutlaka kristal almalı mı? Elbette ki hayır. Bu saydıklarımın içerisinden size en uygun olanı ve sizi en yormayacak olanı yapmanız yeterlidir. Biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi önemli olan sizin niyetiniz ve kalbiniz. Diğer şeyler olursa olur, olmazsa da ben bu ritüeli yapamam demeyin. Ne yapabiliyorsanız, hangisini yapabiliyorsanız onu yapın. Ay ışığında meditasyon, dolunayın enerjisinden faydalanarak ruhsal dengemizi ve huzurumuzu sağlar. Rahat bir minder veya battaniyede, açık havada, mümkünse doğa ile iç içe bir yerde meditasyon uygulayabilirsiniz. Dolunay gecesi dışarıda, sakin ve sessiz bir ortamda ay ışığını doğrudan görmeye çalışabilirsiniz. Derin diyafram nefesleri alarak bu meditasyonu gerçekleştirip ayın enerjisini içinize çektiğinizi hayal edebilirsiniz canlar. Su ritüelinde dolunay zamanlarında uygulayabilirsiniz. Amaç dolunayın enerjisini suya yükleyerek şifa ve yenilenme sağlamak. Yapabileceğiniz şey daha önce paylaştığım ay suyu hazırlama videosundan faydalanmak olabilir. Ancak o videoyu izlemeyen canlar için üst köşeye link bırakıyorum. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Videoyu izlemek istemiyorum diyenler varsa aranızda temiz cam bir kavanoza su doldurmanız gerekmekte. Kavanozu suyla doldurduktan sonra ay ışığı gören bir yerde bir gece bekletebilirsiniz. Ay ışığı görmüyor benim evim diyorsanız o zaman ay ışığını gördüğüne niyet ettiğiniz bir pencere önüne de bırakabilirsiniz. Bu suyu ertesi gün içebilir, bitkilerinize verebilir veya banyo suyunuza ekleyerek enerjisinden faydalanabilirsiniz. Dolunay gecesi mutlaka pozitif düşünceler üretmelisiniz.
Dolunay zamanları enerji yoğun olduğu için pozitif düşünmek ve olumlu niyetler belirlemek çok önemli canlar. Meditasyon ve yogayı ihmal etmeyin. Zihinsel ve ruhsal dengenizi sağlamak size faydalı olacaktır. Kendinize mutlaka zaman ayırın. Bu dönemde kendinize odaklanmak, kişisel bakım ve ruhsal aktiviteler yapmak sizin için oldukça faydalı olacaktır. Kesinlikle negatif düşüncelerden ve kavgalardan uzak durmalısınız. Dolunay enerjisi zaten güçlü bir enerji olduğu için düşünceler, yani negatif düşünceler ve çatışmalardan kaçınmanız çok önemli. Çünkü kendini gerçekleştiren kehaneti yaşayabilirsiniz. Ani kararlar vermekten sakınmalı, aşırı fiziksel aktivitede bulunmamalısınız. Enerji yoğunluğu sebebiyle ani ve fevri kararlar almak yerine daha sakin düşünerek hareket etmelisiniz. Enerji fazlası hissetseniz bile aşırı fiziksel aktivitelerden kaçınmak ve dinlenmeye zaman ayırmanız dolunayın en güzel etkilerini hayatınıza çekmek için önemli. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört Dolunayı Yay burcunda gerçekleşmesi sebebiyle bilgi, özgürlük ve macera temalarını ön plana çıkaracaktır. Bu dolunayın enerjilerinden faydalanmak için az önce sizlere belirttiğim ritüelleri yaparak hem ruhsal hem de fiziksel olarak yenilenme sağlayabilirsiniz. Unutmayın, dolunaylar kendinizi dinlemek, niyetlerinizi belirlemek ve enerjinizi yenilemek için harika fırsatlar sunar. Dolunayın getirdiği bu güçlü enerjileri en iyi şekilde kullanmanızı diliyorum. Biraz da Jüpiter'in İkizler Burcu'na girişinden söz etmek istiyorum. Astrolojide Jüpiter genişleme, büyüme, bolluk ve şans gezegeni olarak bilinir. Bu devasa gezegenin her burca girişi hem bireysel yaşamlarımızda hem de kolektif düzeyde önemli değişiklikler getirir. Jüpiter'in İkizler Burcu'na girişi entelektüel merak, iletişim ve sosyal bağlantılar üzerine yoğun etkiler yaratır. Sizlere Jüpiter'in İkizler Burcu'na girmesinin astrolojik etkilerinden ve bu dönemden en iyi şekilde nasıl faydalanabileceğimizden söz edeceğim. Jüpiter az önce de söylediğim gibi büyüme ve genişlemeyi temsil ediyor. Bulunduğu burçta büyüme ve genişleme enerjisi getirir. Bolluk, iyimserlik ve fırsatların gezegenidir. Yani İkizler Burcu için bu durumları yaşamak söz konusu diyebiliriz. Bilgelik ve felsefedir. Jüpiter, bilgi, öğrenme, felsefe ve inançlarla ilişkilidir. İkizler Burcu'nda olan canlarım bu yıl uzak yolculuklar yapabilirler. Yeni kültürleri keşfedebilir ve Jüpiter'in etkilerini daha yoğun yaşayabilirler.
Bildiğimiz üzere İkizler Burcu çok meraklı, zeki ve öğrenmeyi arzu eden bir burçtur. Dolayısıyla Zodyak'ın en meraklı ve öğrenmeye en hevesli burçlarından biridir diyebiliriz. Değişken ve çok yönlü yapısıyla da farklı alanlara ilgi duyar. Jüpiter'in İkizler Burcu'na girmesi bu burcun özelliklerini genişletir ve belirgin bir hale getirir. Az önce de söylediğim gibi büyüteç etkisi gösterecektir. Bu dönem sosyal hayatınız canlanacak, arkadaşlıklarınız ve sosyal bağlantılarınız güçlenecektir. Sosyal medya ve dijital iletişim araçlarının kullanımı artacaktır. Yani eğer sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsanız, dijital alanla ilgili bir iş yapıyorsanız işleriniz çok iyiye gidecek diyebiliriz. Tabii ki bu alanlarda çalışmayanlar benim işlerim kötü mü olacak demesinler. Tüm İkizler burçları Jüpiter'in güzel etkilerinden faydalanacak. Yani herkes nasibine düşen kadarını alacak canlar. İnsanlar yeni bir şeyler öğrenmek ve entelektüel olarak büyümek için daha hevesli olacak. Eğitim ve öğretim fırsatları artacak. Kısa kurslar, atölyeler ve seminerlere katılım yükselecek. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki etkisi kısa yolculukları ve yerel keşiflere olan ilgiyi de arttırabilir. Az önce söylediğim gibi uzun yolculukların yanı sıra bazılarınız da kısa yolculuklar ama sık seyahatler yapabilir. Kültürel etkinlikler ve turistik geziler daha popüler hale gelecektir. Yenilikçi fikirler ve projeler ortaya çıkabilir. İletişim sektöründe ve teknolojide önemli gelişmeler yaşanabilir. Yazılı ve sözlü iletişimde artış olacaktır. Kitaplar, bloglar, podcastler ve videolar gibi içeriklerin üretimi hız kazanacaktır. İnsanlar farklı alanlarda kendilerini denemek isteyebilir, birden fazla ilgi alanına yönelmek ve yeni hobiler edinmek isteyebilirler. Esneklik ve adaptasyon kabiliyeti bu dönemde ön plana çıkacak canlar. Jüpiter ikizler geçişinin burçlar üzerindeki etkilerinden de şöyle kısa kısa söz edelim. Eğer Koç burcuysanız yeni projeler ve iletişim sizin için göz kırpıyor diyebiliriz. İletişim becerilerinizi geliştirebilir ve yeni projeler başlatabilirsiniz. Eğitim ve öğretim alanlarında fırsatlar ön plana çıkacaktır. Boğa burcu maddi konularda genişleme yaşayabilir ve finansal eğitimlere yönelebilir. Yeni kazanç yolları keşfedebilirsiniz canlar. İkizleri her ne kadar az önce söylemiş olsak da kısaca tekrar üstünden geçelim. İkizler Burcu için kendini ifade etme ve kişisel gelişim açısından önemli bir dönem başlıyor canlar. Yeni hobiler ve ilgi alanları ortaya çıkacaktır. Yengeç Burcu canlarım ise içsel yolculuklarına ve ruhsal gelişimlerine odaklanabilirler. Meditasyon ve spiritüel çalışmalarınız artacaktır.
Aslan burcu sosyal çevresiyle topluluklarla olan ilişkilerinde genişleme yaşayabilir. Yeni arkadaşlıklar ve grup aktiviteleri önem kazanacaktır. Başak burcu canlarım kariyerlerinde ve profesyonel yaşamlarında büyüme yaşayacaktır. Yeni iş fırsatları ve terfiler sizi bekliyor canlar. Terazi burcu yurt dışı seyahatler ve yüksek öğrenimle ilgili fırsatlar yakalayacak. Kültürel değişimler ve yeni bilgi kaynakları önem kazanacak sizler için. Akrep burcu finansal ortaklıklar ve yatırımlar konusunda genişleme yaşayabilir. Ortaklaşa işler ve miras konuları da sizin için gündeme gelecektir. Yay burcu ilişkiler ve işbirliklerinde büyüme yaşayacaktır. Yeni ortaklıklar ve sizler için evlilik konuları önem kazanacak canlar. Oğlak burcu sağlık ve günlük rutin konularında genişleme yaşayacak. Yeni sağlıklı alışkanlıklar ve iş düzenlemelerini gündeme getireceksiniz. Kova burcu yaratıcılık ve aşk konularında büyüyecektir. Sanatsal projeler ve romantik ilişkilerde sizin için de büyük gelişmeler olacak canlar. Ve son olarak Balık burcu ev ve aile konularında gelişme yaşayacak. Ev değişiklikleri ve aile ile ilgili önemli gelişmelerde gündeminiz olacak. Bu dönemden en iyi şekilde nasıl faydalanabilirsiniz? Yeni kurslara katılın, kitap okuyun, online eğitimlere kaydolun, bilgilerinizi genişletmek için bu dönemi değerlendirin canlar. Yeni insanlarla tanışın, sosyal etkinliklere katılın ve iletişim ağınızı genişletin. İş ve sosyal çevrenizi büyütmek için bu enerjiyi kullanın. Seyahat edin, yeni yerler keşfedin, farklı kültürlerle tanışın. Bu hem kişisel gelişiminize katkı sağlayacak hem de perspektifinizi genişletecektir. Yazma, konuşma ve dinleme becerilerinizi geliştirmek için çaba sarf edebilirsiniz. İletişim kurslarına katılabilir veya kendinizi bu alanda geliştirecek projelere dahil olabilirsiniz. Yazmak çok önemli demiştim. Mutlaka bir kursa gitmek zorunluluğunuz yok. Kendinize yepyeni bir defter edinip hayallerinizi bu deftere yazmaya başladığınız zaman kim bilir belki de Hayallerim isimli kitabınızı önümüzdeki yıla kadar bitirirsiniz. Ne dersiniz? Değişikliklere ve yeni fırsatlara açık olun. Esnek ve adaptif olmak bu dönemde karşınıza çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Jüpiter'in İkizler Burcu'na girişi iletişim, öğrenme, sosyal bağlantılar ve entelektüel merak konularında çok büyük fırsatlar sunacak sizlere. Bu dönemi kendinizi geliştirmek, yeni deneyimlere açılmak, sosyal çevrenizi genişletmek için en iyi ve en mükemmel şekilde değerlendireceğinizden hiç şüphem yok. Jüpiter'in bu enerjik ve çok yönlü burçtaki yolculuğu hayatınızda yeni bir dinamizm ve canlılık oluşturacaktır. Bu süreçte esnek ve açık fikirli olmayı unutmayın canlar. Çünkü Jüpiter'in ikizlerdeki etkisiyle hayatınızda pek çok olumlu değişiklik olacak ve bu size çok büyük büyüme fırsatları sunacak.
Haydi gelin bir de bu dolunay için hem de Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişini destekleyecek bir meditasyon çalışması yapalım. Bu meditasyon çalışması için sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam ayarlamanız yeterli. Zaten uygulayabileceğiniz ritüelleri sizlere az önce paylaşmıştım. Ritüelleri uygulamak isteyenler ritüeller kısmında belirttiğim üzere mum ve tütsü kullanabilirler. Çalışmamıza geçmeden önce sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum canlar. Hazırsanız eğer çalışmamıza başlayalım. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın nefesle tüm bedenini rahatlattığını, tüm bedeninin gevşediğini hisset. Al nefes, ver nefes. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşemeni sağlayacak nefes alışverişlerini hisset, odaklan. Zihninden farklı farklı düşünceler geçerse direnme, onların geçişine izin ver. Al nefes, ver nefes. Tamamen gevşeyinceye kadar. Al nefes, ver nefes. Nefes alışını hisset. Sesini duy. Oksijenin bedenine taşındığını hisset. Adeta bir tüy kadar hafiflemeye başlayacaksın. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bedenin tamamen gevşeyinceye kadar derin diyafram nefeslerine devam et. Ve az sonra seninle harika ve mucize ötesi bir deneyim yaşayacağız. Al nefes, Ver nefes. Zihnindeki düşünceler akıp geçiyorsa hepsinin hızla akıp geçmesine izin ver. Seninle zihinsel bir yolculuğa çıkalım. Kendini bir sahilde görmeni istiyorum. Şimdi bedenini orada bırak. Zihnen ve ruhen harika, mucize ötesi bir sahilde olduğunu gör. Kumsala uzanmışsın. Gecenin kumsalda yarattığı o serin kumları hisset. Ayakların yalın ayak. Hava güzel ve sen kumların üzerinde yatıyorsun. Sen kumların üzerinde yatarken tam kalbinden bir enerjinin çıktığını ve bu enerjinin unutmaman gereken küçük sen olduğunu fark et. Kumsalda o da senin yanına uzansın ve birlikte gökyüzündeki yıldızlara bakmaya başlayın. Kaç tane yıldız var? Yıldızları görebiliyor musun? Muhteşem ötesi sonsuz gökyüzüne, içindeki çocukla birlikte bu kumsalda uzanmış bakıyorsun. Hafif hafif bir rüzgar esiyor. Denizin dalga sesini duyuyorsun. Arada bir başını çevirip küçük sene bak. Birbirinizle göz göze gelin. Küçük senin gözündeki mutluluğu gör. Tekrar tekrar onu her seferinde hatırladığın için ne kadar mutlu olduğunu gör. Ve şimdi gökyüzüne bakarak yıldızları izlemeye başla. Yıldızları izlerken eğer yıldız kayarsa işte o an bir dilek tutabilirsin. Dilek tutmak istiyorsan unutma ki bu senin zihinsel hayalin ve zihinsel görselin. İstediğin kadar yıldız kaydırarak istediğin kadar dilek dileyebilirsin. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Şimdi birden gökyüzünden sana doğru gelen bembeyaz bir enerji hüzmesi göreceksin. Hem seni hem de yanındaki küçük seni pırıl pırıl aydınlatan bir enerji. Bu enerjinin kaynağını görmek istiyorsun. Daha dikkatli bak. Tam tepe noktada dolunayı göreceksin. Dolunaydan üzerinize yağan bu dolunay enerjisini, saflığı, temizliği ve güçlü enerjileri hisset. Adeta bir yağmur gibi dolunaydan sana ve küçük sana doğru harika bir enerji yağıyor. Adeta dolunay seni pırıl pırıl bir enerjiyle şifalandırıyor. Bu enerjiyi bedenine doldurduğunu hisset. Ağrıların varsa oraya, herhangi bir rahatsızlığın varsa oraya, kalp kırıklıkların varsa kalbine, tüm bedenini doldurmak istersen, dolunaydan sana doğru gelen bu enerjiyle tüm bedenini doldurabilirsin.
Etrafta daha fazla yıldız, daha fazla aydınlık görmeye başlayacaksın. Dolunayın sana doğru gönderdiği bu pırıl pırıl bembeyaz saf enerjiyi bedenine doldurdukça bedeninden bu enerjinin taşmasına izin ver. Tam kalp çakrandan enerji yemyeşil bir enerji olarak taşıyor. Kalp çakranı büyüt, genişlet ve kalbinden taşan bu yemyeşil enerjinin tüm dünyayı sevgiyle doldurduğunu gör. Şu an uzandığın kumsalı, küçük seni, bu kumsalın bulunduğu bölgeyi, şehri ve tüm dünyayı kalbinden yaydığın bu yemyeşil sevgi enerjisiyle ve şifa enerjisiyle kapla. Tüm dünya senin sevgini, şifa enerjini bu enerjiyle hissedecek. Dolunaydan sana gelen bembeyaz enerji, kalbinden yemyeşil, hatta içinde pembe hareler olan yeşiller şeklinde tüm dünyayı kaplasın. Şimdi uzandığın yerden, kumların üzerinden hafifçe doğrul, dizlerinin üstünde kal ve küçük seni de elinden tut kaldır ve küçük senin gözlerinin içine bakarak başardık diyebilirsin. Az önce yıldızlar kayarken tuttuğun dileklerinin hepsini küçük sene söyleyebilirsin. Örneğin, araba dilediysen küçük senin gözüne bakarak arabamı aldım, başardım. Ev dilediysen evimi aldım, başardık. Sağlık dilediysen çok sağlıklıyız, başardık diyebilirsin. Küçük sene az önce yıldızlar kayarken dilediğin tüm dileklerini şu an gerçekleşmiş şekliyle ve başardık diyerek anlat. Küçük senin tam gözlerinin içine bak. Onun gözlerindeki o sevinç ve coşkuyu görerek neleri birlikte başardığınızı söyle. Bu esnada dolunayın enerjisi halen üzerinize yağmaya devam ediyor.
Tüm başarılarını ve başardıklarınızı küçük sene söylediysen onu yanaklarından öp. Ona sımsıkı sarıl ve öyle sıkı sarıl ki tekrar enerji olarak senin bedeninle birleşsin. Şimdi sen de Yaradan'a bu başarıları elde etmeni sağladığı için şükredebilirsin. Yaradan'a şükrünü nasıl ifade etmek istiyorsan o haliyle ifade edebilirsin. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini verirken zihnen ve ruhen bedeninin bulunduğu yere doğru gelebilir ve kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Eğer burada bir süre daha kalmak istiyorsan, kendini hazır hissettiğinde bedenine dön ve gözlerini aç. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Gününüz, gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın.